Durum böyle olunca Sağlık Bakanlığı da harekete geçmiş durumda. Önümüzdeki günlerde mutasyonlu virüs taramasına başlanacak. Antalya Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi taramaların yapılacağı merkezlerden biri.
Alınan numuneler merkeze getiriliyor, yapılan analizle test sonucu belirleniyor. Akdeniz Üniversitesi Covid-19 Laboratuvarı, Sağlık Bakanlığı tarafından akredite edilen ilk merkezler arasında. Merkez laboratuvarına getirilen numuneler farklı odalarda işlemlerden geçiriliyor. Cihazlara koyulan numunelerin sonuçları 50 dakika sonra grafikler şeklinde çıkıyor. Grafik üzerinde çalışan uzmanlar kişinin test sonucunun negatif ya da pozitif olduğunu belirliyor. Merkez önümüzdeki günlerde mutasyonlu virüs taramasına da başlayacak.
Önemli bir çaba var aslında Türkiye'de mutasyonları saptamak ve izole etmek adına. Akredite olan tüm laboratuvarların mutasyonları taramak adına kitler gönderilmesi planlandı. Bizim elimize de kitimiz 1-2 gün içerisinde ulaşacak. Esas olan virüsün tüm genomunu ortaya çıkartmak.
Merkezde pozitif çıkan örnekler üzerinde çalışmak için saklama dolaplarında muhafaza ediliyor.